Birbirinden farklı tam sayılar olmak üzere işlemleri veriliyor. Buna göre çarpımın alabileceği en büyük değer kaçtır deniliyor. Şimdi şöyle A ile B'nin toplamı ne olarak verilmiş? 10 olarak verilmiş. Yani şurada B'miz var, şurada A'mız var. Şimdi bu işlemin en büyük olmasını istiyoruz. O zaman bu ne olması lazım? Bu büyük olması lazım. Bunun da ne olması lazım? Büyük olması lazım. O zaman bu büyük olması için bunun ne olması lazım? Küçük olması lazım. O zaman küçük ne olsun? Birbirinden farklı tam sayılar demiş. O zaman buraya ne yapıyorum? 1 yazıyorum. Buraya da ne yapıyorum? 1 yazıyorum. Şimdi burada A ile B'nin de toplamlarının 10 olduğunu biliyorum. O zaman şuradan ne yapalım? Şurada büyük olmasını istiyoruz ve bunların da birbirine eşitmiş. O zaman çarpımların büyük olması için birbirine yakın olmasını istiyorum. Yani o zaman yakın istiyorsam buraya 6 yazıyorum. O zaman burası ne oluyor? 5 oluyor. Buranın ne olmasını lazım o zaman? Burasının da 5 olması lazım. O zaman burası ne olur? 4 olur. 6 kere 4 kaç yapıyor? 24. Doğru cevap D. N pozitif bir tam sayı olmak üzere bir kenarı 5 birim, diğer kenarı n birim olan bir dikdörtgen aşağıdaki gibi birim kareler ayrılmıştır. Rastgele seçilen bir birim karenin solundaki birim kare sayısı sağındaki birim kare sayısından 2 fazladır. 2 fazla olması için o zaman burada bir yerde seçmemiz lazım. Burada 3 tane, burada bir tane, 2 tane fazla olmuş oluyor. Üstündeki birim kare sayısı altındaki birim kare sayısının 2 katıdır. Yani o zaman şöyle yapalım. Yani altındaki ne? Yani şurada seçtik, yani burada k tane varsa o zaman şurada 2k kadar olacak. Yani n neye eşit olacak? 3k artı 1 eşit olacak. Solundaki birim kare sayısı altındaki birim kare sayısından fazladır. Yani 3'te ne olacakmış? Yani k'dan büyük olacakmış. K da 3'ten küçük olacakmış. O zaman n'in alabileceği değerler. Yani o zaman k'ya ne vereceğiz? 2 vereceğiz. K'ya ne verebileceğiz? 1 vereceğiz. K'ya 2 verirsek o zaman ne olur? Yani buradan 7 olur. K'ya 1 verirsek buradan ne olur? 3 kere 1 3, 1 daha 4. Toplamları ne yapıyor? 11. Doğru cevap B. Buradaki sayı doğrusunda 1 bölü kök A sayısının bulunduğu aralık verilmiştir. Yazalım o zaman 1 bölü 2 ile ne arasındaymış? Şöyle 1 bölü kök A 1 arasındaymış. Şöyle ters çevirelim. 2 büyük. O zaman şurası kök A bölü 1 olacak. Kök A yazsak da olurdu. Büyük 1. Şimdi o zaman ne yapalım? Bu ifade böyle. Burada küp kökünü alacağız. Küp kökünü aldığımızda ne olacak o zaman? 8. O zaman şurası A, kök A. Şurası da 1. 1 ile 8 arasında. Doğru cevap E. Doğru çözdüğü soru sayısı en az 10'muş. Yanlış çözdüğü soru sayısı en az 4'müş.
Yanlış çözülen 4 soru bir doğruyu götürüyor. Doğru çözülen her soruya 5 puan. O zaman 5'i 4'e bölersek yanlışlarda 1.25 kayıp var. Doğrularda artı 5 var. Şimdi şurada 14 sorunun durumuna bir bakalım yani. 14 soruda ne olacak o zaman? 9 soru çözmüş gibi olacak. 45 puan almış oluyor. Şimdi buna göre değerlendirelim. Elimizde de kaç soru kaldı? 6 tane soru kaldı. Bu soruları paylaştıracağız. Bunu yakalayabilir miyiz yani? Bir tane daha yanlış yapsaydı bu olurdu. O zaman devam edelim. 56 yani 3 tane doğru yapsa ne olur? 60 olur. 3 tane de yanlış yapsa 3.75 düşsek 56.25 bu da olur. 45 vardı. 6'sı da doğru olsa 75 de olur. Doğru cevap E. Bir tahta parçası olan marangoz şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki her bir tahta parçasını 2 ya da 4 parça ayırıyor. Önce 4 parça ayırmış. Bazen 2 ayırmış, bazen 4. Bunu 2 ayırmış, bunu 2 ayırmış. Buna göre n'inci adımdan sonra marangozun elindeki tahta parçanın sayısını alabileceği en büyük değerin en küçük değeri oranı aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Şimdi n'inci adımda o zaman böyle hep ne olsun? 4'e bölsün yani. 4'e böldüğünde o zaman ne olacak? Yani birinci adımın sonunda yani 4 olacak yani. İkinci adımda ne olacak? 16 olacak. O zaman 4'ün kuvvetleri 4 üzeri n olacak yani. Az olsun diye uğraşıyorum. Bu da 2 üzeri n olur. Şimdi o zaman neyi soruyor bunun? Oranlarını soruyor. O zaman 4 üzeri n'i 2 üzeri n'e oranlayacağım. Bu da nedir? 2 üzeri n'dir. Doğru cevap da C'dir. A, B ve C tam sayılar için aşağıdaki bilgiler veriliyor. A'nın 6'ya uzaklığı çift sayıdır. O zaman A'dan 6'yı çıkardığımızda çiftmiş. O zaman A da çift olmak zorunda. B'nin A'ya olan uzaklığı tekmiş. O zaman A çiftti. O zaman B ne olacak? B de tek olacak. C'nin B'ye olan uzaklığı çift sayıdır. O zaman C'nin de ne olması lazım? Tek olması lazım. Kesinlikle doğrudur diyor. A çift bir kere. A bölü C'yi bilemeyiz. Yani bölümlerde ne çıkacağını bilemeyiz. A ile B'yi toplarsak kesinlikle tektir. Bu doğrudur. D seçeneği. Pozitif tam sayı olmak üzere Sema'nın elinde 2x artı 18 tane özdeş boncuk vardır. Sema bu boncukların x tanesini beyaza, 6 tanesini kırmızıya, 9 tanesini maviye, kalanların tamamını sarıya boyuyor. O zaman şöyle yapalım. X artı 15 tanesini boyadı. Toplam 2x artı 18 vardı. Çıkarırsak o zaman geriye ne kaldı? X artı 3. Bunlar da ne oldu? Sarı oldu. Sarıları şöyle not edelim. Sema beyaz, kırmızı, mavi ve sarı boncukların tamamını bir kutuya koyuyor. Sonra kutudan iki farklı renk boncuk çekmeyi garantilemek için en az 11 tane boncuk çekmesi gerektiğini hesaplıyor. Buna göre Sema'nın başlangıçta kaç boncuğu vardır deniliyor. Şimdi iki farklı renk boncuk çekmesi için o zaman ne olması lazım? Şöyle en çoğunu çekmesi lazım yani. En çoğunu çekecek ki artık bir sonrasında garanti diğerini çekmiş olsun yani.
Böyle şimdi burada o zaman en az 11 tane dediğine göre bu 6 değildir. Bu kırmızı değildir. Bu mavi de değildir. O zaman bu ne olmak zorunda? Şurası yani. 11 tane çektiğinde artık bunu kesin almış oluyor. Yani hep bundan çekmiş olsa yani o zaman x7 olacak. O zaman sarılar 10 tane olacak. En çok sarı olacak. Ondan sonra da 11'i çektiğinde mecbur birisini de çekmiş olacak. O zaman x7 ise 2 kere 7 14. 18 ile daha toplarsak 32 doğru cevap E. Eşitliğini sağlayan M değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Önce şunlara bakalım. Yani şöyle olursa ne olacakmış? Sayısından küçük en büyük tam sayı. Bu sayı nasıl bir sayı? Önce ona bakalım. 42 olsa 42, 13, 14. O zaman bu 13 küsür. Bundan küçük en büyük sayı nedir? 13'tür. Buna bakalım. Bu da nedir? 18 olsa, eksi 18 olsa 6'ya böldük eksi 3. O zaman bu eksi 2 küsür. O zaman bu sayıdan büyük en küçük tam sayı. Bundan büyük ne olur? Eksi 2 olur. O zaman bu tarafa attığımızda 15 olacak. Yani sonuç 15'i bulacağız. Şimdi şu 4 onda 8. Yani 4 onda 8'den büyüğü ne olur? 5 olur. Küçüğü ne olur? 4 olur. Toplamı 9. Bu olmaz. Bu 5.6. Büyüğü ne olur? 6, küçüğü 5. Toplamı 11. Bu da olmaz. 6.4. Büyüğü ne olur? 7, 6, 13. Bu da olmaz. Buna bakalım. Bu ne? 7 onda 2. Büyüğü ne olur? 8. Küçüğü ne olur? 7. Toplamı ne? 15. O zaman doğru cevap D. A birleşim B kümesi veriliyor. Kümesin eleman sayısı 8 olduğuna göre A fark B kümesi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi burada bir A birleşim B var. A kesişim B lazım bana. B'nin de A'dan farkı lazım. O zaman şöyle yapalım. Şu A kümesi olsun. Şurası B kümesi olsun. Bizden şimdi bu kartezyen kümesi nereden oluşturacağız? A kesişim B. Yani şurası. Sonra B fark A. Yani şurası. Eleman sayısı 8'miş. Yani bu ne olabilir oğlum? Kesişimi burası 1 olabilir. O zaman burası 8 eleman olur mu? Buraya 2, 4, 6, 7 olmaz. O zaman bu 1'e 8 olmaz. Yani ne olacak o zaman? 2'ye 4 olabilir ya da 4'e 2 olabilir. Şimdi o zaman 2 tane eleman ortak olacak. Şurada da 4 eleman olacak. 6. O zaman geriye bir eleman kalıyor. Yani şurada 2 yazabilir miyiz? Yazabiliriz. O zaman doğru cevap E. Karenin köşelerinde yer alan sayıların aritmatik ortalamaları bu köşeleri birleştiren doğru parçasının ortasına yazılmıştır. Yani burası 8 ise o zaman C artı D'nin yarısı 8. Yani C artı D ne olacak? 16 olacak. Burası 4 ise o zaman B artı C'nin yarısı 4. O zaman B artı C 8 olacak. Şuna bakalım 12. O zaman A artı B yarısı 12 ise 24 olacak. Şuraya bakalım. A artı D'nin yarısı 16 ise toplamı da 32 olacak. O zaman taraf tarafa toplayalım. Yani 2 tane A var, 2 tane B var, 2 tane C var, 2 tane de D var. Yani iki parantezinde yazalım bunları. Diğer tarafı da toplayalım. Şununla şu 40 yapıyor. Şununla şu 40 yapıyor. Yani 40 çarpı 2. O zaman şunlar sadeleşir. Doğru cevap A seçeneği.
Aşağıdaki tabloda Hakan Bey ve Behzat Bey'in borsadan satın aldıkları hisseleri, değerleri ve sayıları gösterilmiştir. Murat Bey, Hakan Bey ile Behzat Bey'in hisselerinden bir kısmını tablodaki değeriyle kendilerinden satın alınca üçünün de ellerindeki hisselerin değerleri toplamı eşit oluyor. Buna göre Murat Bey toplam kaç adet hisse satın almıştır? Şimdi o zaman şöyle yapalım. Yani hisselerin değerleri yani 20 binlikten 3 tane var. O zaman bu 60 bin yapar. Bunda da 60 bin var. 30 binlikten bir tane var. 4 tane var. 120. 60 binlikten 3 tane var. 180. 60 binlikten bir tane var. 60. Toplam 60, 30, 90, 270. Hakan'ın 270. Behzat'a bakalım. O da 240. Toplayalım bunları. 0, 1, 510. O zaman 3'e bölelim 170. Yani hepsinde ne olacak? 170'lik olacak yani. 170'lik olması için o zaman Murat Bey toplam kaç adet hisse satın almıştır? 170'i bulmak isteyeceğiz. Bir de bunlar da hepsi nereye düşecek? 170'e düşecek yani. Bunlar vere vere 170'e düşecek. Şimdi şurası neydi? 270'ti. O zaman bu Hakan Bey'den 100 çıkacak. O zaman burası neymiş? Burayı toplayalım. Burası 240'mış. O zaman buradan da ne çıkacak? 70 çıkacak. 70 çıkması için ne yapmamız lazım? Önce ona bakalım. O zaman 60'lık vermeyelim. Bir tane 30'luk verelim şuradan. Bir tane 30'luk gelsin buradan. Bir tane buradan geldi. İki tane de 20'lik gelsin. Buradan böyle. Buradan 100 çıkacağız. 100 çıkamamız için bir tane 60'lık gelsin. İki tane de 20'lik gelsin. O zaman 3 3 ne yapacak? 6 yapıyor. Doğru cevap C. Doğal sayılar kümesinde f fonksiyonu fx x büyük eşit 25 ise x'in kendisinden küçük en büyük tam böleni, x küçük 25 ise x'in asal bölenlerin sayısı şeklinde tanımlanmış. F 88. O zaman şurada geçerli. Kendisinden küçük en büyük tam böleni nedir? 44'tür. F44 F22'dir. O zaman F22'ye bakacağız. 22'nin asal bölenlerin sayısı 2 çarpı 11'den 2 tanedir. Doğru cevap B'dir. İnternet üzerinden yayıncılık yapan bir kişi kendisine yeni bir klavye almak için 200 liralık bağış kutusu oluşturuyor. Bu yayıncıya salı günü 45 lira bağış gelince toplam bağış miktarı bu oluyormuş. Çarşamba günü 30 lira bağış gelmiş. Toplam bağış miktarı buna çıkıyormuş. X, Y, Z sıfırdan farklı rakamlar olduğuna göre. O zaman şu ne oluyor? 100 küsür, bu da 100 küsür, bu da 100 küsür. Şunu çözümlemesini yapalım x, y'nin. 10x artı y. Yani ne oldu? 45 lira bağış geldi. O zaman 10y artı x oldu. Yani bu 45 dursun. Diğerlerini bu tarafa atarsak 9 parantezinde y eksi x. Yani o zaman y eksi x ne olacak? 5 olacak. Yani bu ne oldu? 5 bir fark var yani. Sonra 30 lira daha gelmiş. O zaman şöyle yapalım. 10y artı x, yani buna 30 lira daha bağış geldiğinde 10z artı x eşit. Yani o zaman şöyle yapalım. 30, 10 parantezinde z eksi y.
Z eksi Y. O zaman şöyle ne oldu? 3 oldu. Burada o zaman x küçük olacak. Yani o zaman şöyle yapalım. X'e 1 diyelim. Y'ye 6 diyelim. Z'de ne oluyor? 9 oluyor. Yani o zaman Z'yi ne bulduk? 9 bulduk. X'i ne bulduk? 1 bulduk. O zaman 191 lira toplanmış. Son günde 9 lira. O zaman doğru cevap A. Aşağıda dik koordinat düzleminde eksi 4, 4 aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur deniliyor. Şimdi f kırmızı olan, g de yeşil olan. Şimdi fx'ten gx'i çıkardığımızda iki eşitliğini sağlayan iki farklı x tam sayı değeri vardır diyor. Yani bunun diğerinden yani 2 fazla oldu. Yani fx'in gx'ten 2 fazla olduğu iki yer var diyor. Fx nerede olan? Şuradaki. Yani burada mesela ne oluyor? Şurada 2 olmuş, 4 olmuş. Şurada bir nokta var zaten. Ondan sonra başka noktamız var mı? Şu noktada da gene var. O zaman bu doğru. Peki gx'in fx'ten bir fazla oldu. Yani gx olan yeşil olan. Yeşil olanın diğerinden bir fazla oldu. Bir tane nokta var. Evet, bu da doğru. Fx eşittir gx eşitliğini sağlayan x değeri yoktur diyor. Vardır. Şunlar var. 1 ile 2 kesinlikle doğru. D seçeneği. Açık ve kapalı olmak üzere iki çeşit tribünü bulunan bir stadyumda kapalı tribün bilet ücreti açık tribün bilet ücretinden %20 fazladır. Açığa 100K diyelim. O zaman kapalı ne olacak? 120K olacak. Açık tribünden erken bilet alan 16 kişi. Erken bilette de %10 indirim varmış. O zaman 90K. Kaç kişi alacak? O zaman burası 16 kişi alacak. O zaman çarpalım. Bu ne olacak? 0, 54, 90. O zaman 0, 4, 1440K. Bunu 120K'ya bölersek o zaman 12. Doğru cevap A.
Buna göre fizik notlarının medyanı ile kimya notlarının medyanının toplamı kaçtır diyor. Önce fiziğe bakalım. Şimdi şurada 18 kişi var. Şurada 15 kişi var. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Şununla birlikte ne oluyor burası? Bura 39 oluyor. Bura 18. O zaman bu ne olacak? Ortadaki notu ne olacak? Fiziğin 3 olacak. Buradan medyan 3 gelecek. Şimdi şöyle bakalım. Burası ne oldu? Burası 46 oldu. Peki şunların hepsinin toplamı ne olur? Burası 39 olur. O zaman kimyanın da medyanı ne olacak? 4 olacak. Bunların toplamı 7. Doğru cevap E. Aldıkları meyveler için en az parayı Merve, en çok Şebnem ödediğine göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur deniyor.
Şimdi aynı miktardakileri hiç hesaba katmayalım. Yani şu da 3 kilo almış, bu da 3 kilo almış. Bunları 0 diyelim. Şurada bu 2 kilo fazladan almış. Aynı olanları hesaba katmayalım. Yani şu ikiler 2 düşelim. O zaman buradan da 2 düşelim. O zaman buradan da 2 düşelim. Buradan da 3 düşelim. Yani buradan 3 düşelim. Buradan 3 düşelim. Buradan 3 düşelim. O zaman şöyle yapalım. En az parayı yine kim ödedi? Merve ödedi. Merve ne aldı? Nar ve kivi birer kilo fazladan aldı. En çok kim ödedi? Şebnem ödedi. O zaman Şebnem, o zaman Beyza da ortada ödedi. O zaman şöyle diyelim. Muz kesinlikle ne olmak zorunda? Nardan pahalı olmak zorunda. Neden? Ortadaki parayı Beyza ödedi. Şebnem daha fazla para ödedi. Nar muzdan daha küçük olmak zorunda. Şimdi Merve'ye bakalım. Merve nar aldı, kivi aldı. Beyza ise 2 tane nar aldı. O zaman K da ne olmak zorunda? N'den küçük olmak zorunda. O zaman doğru cevap D. Bardaki sütü içmeye başlayan Sinem belirli bir miktar süt içtikten sonra biraz ara veriyor. Sinem aradan sonra 30 mililitre daha süt içerse başlangıçta bardakta bulunan sütün 7/8'ini, ilk içtiği sütün 1/3 kadar daha süt içerse başlangıçta bardakta bulunan sütün 5/6'sını içmiş oluyor. Buna göre ara vermeden önce Sinem kaç mililitre süt içmiştir? Şuradan başlayalım. İlk içtiği süte 3K diyelim. Bunun 1/3 kadar daha içerse, yani K kadar daha içerse 4K içmiş olacak. Bu 4K ne olmuş olacak? Başlangıçtaki bulunan sütün 5/6'sına eşit olacak. O zaman 5/6, yani şuraya 4K'ya 5 bölü A diyelim. Biz neyi arıyoruz? Onu da bakalım. 3K'yı arıyoruz. Şimdi şuradan devam edelim. 3K'ya 30 ilave ettiğimizde neye eşit olacakmış bu? 7/8'ine eşit olacakmış. Şurada da bir de 5/6 oranımız var. Bu da neymiş? 4K'ymış. O zaman şöyle yapalım. Burada bir orantı yapalım. 3K'yı aradığımızda unutmayalım. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 4K ile bunu çarparsam 4 ile 8 sadeleşecek. O zaman 7K bölü 2. Ondan sonra devam ediyorum. Bunda bunu çarparsam o zaman şöyle yapalım. 3'ler sadeleşecek. 5K bölü 2. Ondan sonra 30 ile 5 bölü 6'yı çarparsam burası da 25 olacak. Yani buradan o zaman bu tarafı eksi olarak geçecek. K ne olacak? 25 olacak. 3K'da ne yapıyor? 75. Doğru cevap A. Sadece benzinli ve dizel arabaların satışını yapan Ankara'daki bir galerici farklı filtreler kullanarak müşterilerin bazı özelliklerine bakmıştır. Buna göre soru işareti yerine gelmesi gereken kesir. Şimdi müşterinin 1/2'si benzinli araba tercih etmiş. O zaman yarısı benzinli, yarısı dizel. Müşterilerin 9/25'i Ankara'da yaşamaktadır. O zaman şöyle 50 tane araba sattığını düşünelim. 50 araba. Bunun benzinli sayısı ne oluyor? 25 oluyor. O zaman dizel sayısı da ne olacak? 25 olacak. 9 bölü 25, 2 ile genişletirsek 18 bölü 50. Yani 18 tane Ankara içine satmış. 32 tane de dışarıya satmış yani.
Şimdi benzinli araba alan müşterilerin 1/5'i Ankara'da yaşamaktadır. Benzinli araba alanlara bakalım. 25 tane sattık. 1/5 o zaman 5 tanesini Ankara'ya satmışız benzinli. O zaman 18'den 5'i çıkaralım. O zaman 13 tane de dizel satmışız. O zaman dizel araba alan müşterilerin yani 25 tane vardı. 13 tanesi Ankara'da yaşıyor. O zaman doğru cevap D. Bir pazarcı elindeki 128 adet incirin tamamını belirli sayıdaki özdeş karton tabaklara koymak istiyor. Bu tabakların bazılarına 4'er, geri kalanlarına ise 6'şer incir yerleştirdiğinde pazarcının elinde 16 incir kalıyor. Pazarcı 4'er incir yerleştirdiği karton tabaklara 8'er incir yerleştirdiğinde ise 3 tabak boş kalıyor. Buna göre toplam karton tabak sayısı kaçtır deniliyor. Şimdi şöyle yapalım. 4'er yerleştirdiklerine 8'er yerleştirirse. O zaman şimdi buradan ne artıyormuş? 3 tabak artıyormuş yani. Burada K kadar kullanıyorsa o zaman burada ne kadar kullanıyor? K artı 3 tane kullanıyor. Burada K kadar kullandığında 8K kadar oluyor. Burada K artı 3 tane kullandığında K artı 3 çarpı 4 tane oluyor. Ve artık 16 tane incir artmıyor. Yani şuraya bir 16 daha ilave edersek buna eşit olacak. Buradan önce bir K'yı bulalım. Burası 8K, burası 4K. 4 kere 3 12, 16 daha 28. Buradan 4K 28, K ne geldi? 7 geldi. Demek ki şu 7 tabak kullanılmış buraya. Ondan sonra bu inciri buraya tam olarak doldurmuşuz. 7 kere 8 ne yapıyor? 56 yapıyor. 128'den 56'yı çıkaralım. Bunu çıkardığımız vakit burası ne oluyor? 72 oluyor. Diğerlerinde de 6'şer konuyordu. 6'da ona şey yapalım. 12. Demek ki 12 tane 6'lıya koyduk. 7 tane 8'liye koyduk. 19. 3 de boş kaldı. 22. Doğru cevap E.